Ardın abi iyi geceler. Gerçekten çok zor bir güne tanıklık ettik. Bugün kameraman arkadaşım Kadir Demir'le birlikte facianın adresinde Sakarya'da Hendek'teyiz. Saatler 11.15'i gösterdiğinde korkunç bir patlamayla birlikte bütün Türkiye'nin gözü kulağı işte tam da bulunduğumuz noktaya çevrildi. Havai fişek fabrikasındaki patlamayla birlikte bütün Türkiye deyim yerinde ise teyakkuz haline geçti. Önce son durumu anlatayım, günü kısaca özetleyeceğim. Çalışmalar hala devam ediyor. Saat 11.15'te sabah patlama meydana gelmişti. Ancak saatler boyunca o havai fişek patlamaları kesintisiz sürdü. Aradan saatler geçmesine rağmen sürdü ve Türkiye'nin her yerinden gelen arama kurtarma ekipleri, UMKE, AFAD, Türk Kızılay, Emniyetimiz, Jandarmamız ve elbette 3 bakanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla İçişleri Bakanımız, Sağlık Bakanımız ve Aile Bakanımız kısa süre içinde olay yerine geldi, incelemelerde bulundu, organize etti arama kurtarma ekiplerini ve çalışmalar koordineli şekilde sürdü. Tabii can kayıplarımız var, yaralılarımız var. Elbette tek dileğimiz ölü sayısının, vefat sayısının artmaması. Çünkü insanüstü bir çalışmadan bahsediyoruz burada. Ama şunu söyleyelim, tam 110 tonluk bir basınç oluştu patlamayla birlikte. Civar çevre illerden duyuldu ve 50 kilometrelik bir alanı etkiledi ve havai fişek fabrikasının çevresindeydik biz gün boyunca. Orada 7 tane bina var. İkisi ana bina üretim merkezi, 5 tanesi de depolama alanı ve hem orası hem de civarda deyim yerindeyse taş taş üstünde kalmamıştı. Bütün çatılar, camlar patlamış, kullanılamaz hale gelmiş ve gün boyunca ekipler patlamanın olduğu noktaya müdahale ettiler. Hem havadan tonlarca su yangının söndürülmesi için helikopterlerle bırakılırken yerden de müdahale kesintisiz şekilde devam etti. Ancak yerdeki ekipler müdahale sırasında zaman zaman çok zorlandı. Zira patlamalar aralıksız şekilde devam ettiği için ilk anda özellikle içeri girmek ve müdahale etmek zorlaştı. Ama yangın kontrol altına alındı ve şunu söyleyelim. 40-45 kişilik bir vatandaşımızın bilgisine henüz ulaşılamadı ama şu detayı paylaşalım. Onlar fabrikanın içinde mi onu henüz bilmiyoruz. Net bir bilgi yok. İlk şokla birlikte, patlama anıyla birlikte olay yerinden çıkmış, kendi imkanlarıyla da çıkmış olabilirler. O anlamda kesin bir bilgi yok ama 40-45 kişinin 40-45 kişiye ulaşılmaya çalışıyor ekipler. Onlar da hummalı çalışma içinde o insanların da bulunması için şunu söyleyelim. An itibariyle çalışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Hiçbir boşluğa ve detay atlanmadan, hiçbir boşluğa izin verilmeden çalışmalar devam ediyor. Anladığımız kadarıyla da sabaha kadar sürecek. Çünkü çok büyük bir patlamadan bahsediyoruz. Zira vatandaşlarımız ilk anda deprem zannettiler. O kadar kuvvetliydi. Kendilerini can havliyle sokağa attılar ve büyük bir panik yaşadılar.
Kameraman arkadaşım Kadir Demir'le birlikte takip etmeyi sürdürüyoruz. Olay yerindeyiz. Gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz. Ardan Zentürk.